Herkese merhaba. İzmir'den 2,5 saatlik bir yolculuğun ardından Aydın'ın Karacasu ilçesinin 12 kilometre güneydoğusunda Afrodisyas Antik Kenti'ne geldim. Afrodisyas, Tanrıça Afrodit'e adanmış birçok eski çağ kentinin ortak adıdır. Burası Afrodisyas adlı kentlerin en ünlüsüdür. Antik kent İzmir'e yaklaşık 200 kilometre uzaklıktadır. Adını aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit'ten alır. Özellikle Roma çağında Afrodit tapınımı ile ünlenmiş antik bir kenttir. Günümüzde de çok iyi korunmuş anıt yapıları ile Türkiye'nin en önemli arkeolojik yerlerinden birisidir. 2017'de UNESCO Dünya Mirası listesine girmiştir. Kentin tanrıçası Afrodit için yapılan tapınak kentteki en eski mermer binadır. Afrodisyas, Roma döneminin şehir topluluğuna ait büyük bir lahit koleksiyonuna sahiptir. Toplamı 700'e ulaşan parçalar arasında bütün halinde lahitler, lahit kapakları ve kırık parçalar bulunur. Bunlardan en erken tarihli olanı M.Ö. 1. yüzyıla, en geç tarihli olanları ise M.S. 4. yüzyıla aittir. Lahitlerin birçoğu geç antik çağda yeni gömüler için ikinci kullanım görmüştür. Çoğunun üzerinde kim tarafından yapıldığı, kime ait olduğu ve içerisinde kimin gömüleceği ile ilgili ayrıntılı yazılar bulunmaktadır. Gömü anıtları ve üzerindeki tasvirleri aracılığıyla yerel ve varlıklı bir toplumun incelenmesi için geniş bir çalışma alanı sunmaktadır lahitler. Lahitler şehrin dört tarafından özellikle şehir içine giriş çıkışı sağlayan kuzeybatı, doğu ve güneydoğu yönlerindeki ana yollardan ele geçmiştir. Tüm kenarları işlenmiş bazı lahitler açık havada platformlar üzerinde sergilenmekteyken yalnızca üç kenarı işlenmiş olan büyük çoğunluk ise mezar yapılarına yerleştirilmiştir.
Lahitlerin çoğu sütunlu ve girlantlı olmak üzere iki ana tipte yapılmış, ölçek, kalite ve süsleme açısından çok büyük çeşitlilik gösteren yerel üretimlerdir. Sütunlu lahitlerde iki sütun arasında tek bir figür bulunmaktadır. Bu figürler kutsal figürler, portre figürleri veya ikisi birden olabilirdi. Girlantlı lahitler ise daha küçük bir çeşitlilik sergilemekte. Bunlar merkezi bir tabula, yazı levhası barındırmakta. Bu levhanın her iki yanında ikişer küçük çocuk figürü ve köşelerinde Nike figürlerinin tuttuğu birer girlant ile desteklenmektedir. Lahitin dört yüzünde de mezar sahibi ailenin ev hayatından ve dini yaşamından örnek sahneleri konu alan figürlü süslemeler bulunmaktadır. Mevsim betimlemeleri köşelerde yer almaktadır. Daha iyi korunmuş durumda olan uzun kenarda 3 figür vardır. Bir elinde kirmen tutan, diğer elini uzatan bir kadına çıplak bir erkek bebek veren bir başka kadın, yani bakıcı ve sağ tarafta sırtı yüksek bir sandalyede oturan bir erkek, muhtemelen baba görülmektedir. Erkek figür elinde bir kitap rulosu tutmakta ve o da ilk figür gibi elini bebeğe doğru uzatmaktadır. Bu sahne babanın yeni doğan oğlunu kabullenmesi olarak yorumlanmaktadır.